Şimdi YouTube'a gir, tutorial istemiş. Hemen yapıyoruz. Kısa bir video çekeceğim. Örnek olarak çektim. Şimdi nasıl yapıldığını göstereyim. Bak şimdi hi yazıyorum. Yani herhangi bir şey yazıyorum. Senin ekran görüntüsü almana gerek yok. Ben örnek olarak gösterdim. Şuradaki köşedeki şey görüyor. İşaretleyemiyorum. Şu. Ona bir dakika. Ona tıklamak gerekiyor. Ona tıkladıktan onu da tıklıyoruz. Böyle bir şey çıkıyor. Buradan istediğini seçebilirsin. İster kız sesi, ister erkek sesi. Şu anda hi diyor ama ses çıkmıyor. Ondan sonra seçiyoruz. Şöyle zamandan ne zaman çıkacağını ayarlayıp şu anda ses çıkıyor ama videoda belli olmuyor. Yani çıkarmıyor video. Böyle. Bu kadar. Bye.